Atakum Meteoroloji Bölge Müdürlüğü arsası için çağrıda bulunuyoruz. Samsun Büyükşehir Belediyesi'nce Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün ihtiyaç duyduğu yapıları inşa etmek üzere mülkiyeti Maliye Hazinesi'ne ait Atakum ilçesi Çatalçam Mahallesi'ndeki beş bin beş yüz elli dört metrekarelik arsa için Meteoroloji Genel Müdürlüğü ile protokol hazırlanması ve protokolün imzalanması için Büyükşehir Belediye Başkanı'na yetki verilmesi Büyükşehir Belediye Meclisi'nin Aralık ayı gündemine gelmiştir. Ancak gelen gündem maddesinin ekinde protokol metni yer almamıştır. Peki meclis üyelerimiz bu durumda neye evet verecekler? Komisyon toplantılarında meclis üyelerimiz protokolü görmeden evet vermeyeceklerini, protokolü görmenin kanuni hakları olduğunu ve protokol olmadan alınan kararın da hukuksuzluğunu açıkça komisyon toplantısında beyan etmişlerdir. Maalesef olmayan protokol meclis gündemindedir. İdare yetkililerince protokolün henüz hazır olmadığı ifade edilmiştir. Komisyon toplantısında meclis üyelerimizin Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'ne yapılacak binaların karşılığında şu andaki Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün bulunduğu alanın belediyeye devri hususu sorulduğunda evet belediyeye devredileceği bilgisi de alınmıştır. Peki Atakum Belediyesi'nin yüzde otuzluk arsa payı ne olacak? Bilindiği üzere Atakum sahilinde yer alan Meteoroloji Bölge Müdürlüğü hizmet alanının on bir dönümlük kısmı yirmi üç Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Maliye Hazinesi'nden İller Bankası'na aktarılarak hülle yöntemiyle satılmıştır. Hülle yöntemi diyoruz çünkü hazineye ait taşınmazların satışına ilişkin kanun gereği taşınmazların satış bedellerinin tahsil edilen kısmının yüzde otuzu mülkün bulunduğu belediyesine, yüzde onu da Büyükşehir Belediyesi'ne aktarılır hükmü yer almaktadır. Atakum Belediyesi'ne ait yüzde otuzluk arsa payının üzerine çökmek için hazineden İller Bankası'na aktarım yapılarak usulsüz bir satış gerçekleşmiştir. Şimdi kalan on dört dönümlük alan ise Büyükşehir Belediyesi'ne takas yöntemiyle aktarılmaktadır. Peki bir kez daha soruyoruz. Atakum Belediyesi'nin yüzde otuzluk arsa payı ne olacak? Buradan sesleniyoruz. Atakum halkının haklarının takipçisi olacağız. Ayrıca biz Atakum sahilinde beton yığını olmamış, sahille bitişik bu son alanın korunmasını, eski Yalı Kafe gibi yeşillikler içerisinde Samsun halkının nefes alma ve sosyalleşme alanı olarak korunmasını talep ediyoruz. Buradan Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Halit Doğan'a sesleniyoruz. Gelin yerel demokrasinin en güzel örneklerinden birini verelim. Meteorolojiden kalan son parselle ilgili kararı Samsun halkıyla birlikte verelim. Saygılarımızla.